Merhabalar dostlarım, sevgili çocuklar, hoş geldiniz kanalıma. Hepinize, herkese hayırlı, bereketli cumalar diliyorum. Bu cumada vlogumu Mesnevi'den hikayeler konusundan atmak istedim. Daha önce bir tane hikaye paylaşmıştım Mesnevi'den. Bugün de ikinci hikayemi anlatmak istedim sizlere. 300'e yakın beyit olarak yer alan Mesnevi'nin birinci cildindeki Padişah, Cariye ve Kuyumcu hikayesini anlatmak istiyorum. Bakalım bu hikayenin, bu kıssanın hissesi neymiş, payımıza ne düşecekmiş, onu da hikayenin sonunda söyleyeceğim sizlere. Evet, güzeller güzeli bir padişah, bu dünyanın hükümdarı olduğu kadar engin ruhi deryaların da kaptanı sayılacak kadar manevi yüklü bir padişah bir gün efradıyla birlikte bir ava katılmış. Bu av esnasında güzeller güzeli bir cariye görmüş ve cariyeye de gördüğü anda aşık olmuş. Böyle kalbi kafesinde sığmaz gibi, kuşlar gibi pır pır çarpmaya başlamış. O kadar çok beğenmiş ki cariyeyi, hemen soruşturmuş kimdir nedir diye. Hemen ailesinden izin alınmış ve cariye onların heyetine katılarak sarayına varmış. Padişah cariyeyi o kadar çok seviyormuş ki, hani derler ya zaten saraydalar, bir eli yağda, bir eli balda. Cariye ne derse ayaklarının önüne amade. Ama bir şey olmuş cariyeye, gitgide gitgide solmaya, o güzelliği sararmaya başlamış. Hastalanmış cariye ve sonunda yataklara düşmüş.
Padişah delirmiş. Çabuk bu cariyeyi iyileştirile, tez zamanda iyileştirile. Bir sürü güzel vaatlerde bulunmuş. Yurdun bütün hekimlerini, bütün tabibat uzmanlarını hepsi çağrılmış. Hepsi cariyeye bakmışlar. Hepsi kafa kafaya vermişler. Demişler ki her birimiz bir uzmanlık alanından gidelim. Bu cariyeyi ne şekilde tedavi edeceğimizi bulalım. Ona ilaçlar verelim. Uzun bir süre geçmiş. Bu uzmanlar çalışmış, bu doktorlar çalışmış, hekimler çalışmış. Ancak cariye kesinlikle iyileşmemiş dostlar. Ve gitgide de solmaya devam ediyor. Artık hükümdar ne yapacağını bilemediği için ağlıyor, yanıyor, yakılıyor. Allah'a çok çok dualar ediyormuş. Ve bir gün demiş ki ey Allah'ım ne olursun, ne olursun daha ben ona doyamadan yok olup gidecek, ölüp gidecek. Ne olur bana bir yol göster. Elimden geldiğince gayreti gösterdim. Kader gayrete aşıktır biliyorsunuz. Ama onu iyileştiremiyorum. Bunun şifası sende. Derken ağlaya ağlaya <clears throat> kendinden geçer gibi olmuş. O sırada bir ses duymuş gayipten. Yarın sabah sana bir hekim gelecek. O bizdendir. Onu kabul et. İnşallah o cariye şifa bulacak. Sabah olduğunda hükümdar sarayın penceresine koşmuş, gözlerini yola dikmiş ve o hekimi binbir heyecanla beklemeye başlamış. Ve dahi hekim uzaklardan görünmüş. Hükümdar koşup onu kapılarda karşılamış. Düşünsenize, yani amansız bir hastalığın şifasını elinde tutan bir hekimin geldiğini biliyorsunuz ve onu nasıl karşılayacağınızı hayal edin. O şekilde karşılamış, hemen karnını doyurmuş, ikramlarda bulunmuş ve dahi hemen sonrasında onu cariyenin, o ay yüzlü cariyenin yanına götürmüş. Hekim bakmış cariyeye dikkatli, yüzünü incelemiş, hastalığının belirtilerini sormuş, sebeplerini dinlemiş ve dahi onun hangi hastalığına tutulduğunu anlamış.
Herkes, tüm diğer doktorlar hastalığın dış yüzüyle ilgilenirken hekim anlamış ki esas hastalık içte, gönülde. Bu bir gönül hastalığı. Bunu anlamış. Fakat hiç kimse hiçbir şey söylememiş. Hükümdara dönüp demiş ki sadece lütfen beni hastayla baş başa bırakın. Herkesi odanın kıyısındaki köşesindeki kimler varsa herkesi dışarı çıkartın ki ben onu iyice dinleyeyim, iyice anlayayım, ona göre ilacımı hazırlayayım ve tedavi edeyim. Tabii tabii demiş hünkâr. Hemen herkesi, bütün odadakileri dışarıya çıkartmış. Hekimle hastası baş başa kalmış. Hekim sormuş dostlarım cariyeye, sorular sormaya başlamış. Adını, sanını, memleketini. Ona demiş ki her memleketin hastalığı başka başkadır. Ben bunları bilmeliyim ki ona göre ilaç yazayım sana. Anlatmış cariye. Bu arada hekim cariyenin nabzını tutuyormuş. Çünkü onu heyecanlandıracak, hani bu bir gönül hastalığıydı ya, kişiyi, yeri bulmaya çalışıyormuş. Çünkü o kişiden bahsedildiğinde nabız hızlanmaya başlayacak. Yani bir nevi günümüzün yalan makineleri gibi, biliyorsunuz yalan makinelerinde de nabız ve tansiyon yükselmesiyle ilgili yalanın söylenip söylenmediği çözülüyor. Bu mantıkla düşünün, o zamanlarda, o devirlerde hekim de bunu anlamaya çalışmış. Kız akrabalarından bahsetmiş, dostlarından bahsetmiş, geçip geldiği beldelerden bahsetmiş ama nabzında hiçbir değişme olmamış. Ta ki hekim demiş, o güzeller güzeli şehir Semerkant'tan da geçmedin mi dediğinde Semerkant'ın ismini duyan cariyenin nabzını atmaya, hızlı atmaya başladığını görmüş. Anlamış ki Semerkant'ta bir olay var. Yani olayımız Semerkant'ta geçiyor. Sonra Semerkant'ın neyini beğendiğinden, o muhteşem çarşılarından, kuyumcularından, altınlarından bahsederken yine kuyumcu dediğinde nabzının hızlandığını anlamış. Ve artık olayı çözmüş. Cariyemiz Semerkantlı bir kuyumcuya aşıkmış gerçekten de. Bu sefer sorular bu kuyumcu üzerine yoğunlaştığında artık onun çarşıdaki yerini, adresini, hangi semtte dükkanın olduğu anlaşılmış.
Tamam demiş hekim tedavi sohbeti bittiğinde. Bu konuştuklarımızdan kimseye bahsetme, gönlünde bir sır olarak kalsın, tamam mı demiş. Tamam demiş cariye de. Hekim dönmüş, hükümdara demiş ki bu bir gönül hastalığı ve cariyemiz Semerkantlı bir kuyumcuya aşık. Tedavisi için o kuyumcunun bu saraya gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde iyileşmeyecek. Tamam demiş o engin gönüllü hükümdar. Adamlarını göndermiş, en mahir adamlarını. Adamlar Semerkant'ta o kuyumcuyu bulmuşlar. Sanatının kıtalara yayıldığını, değişik yurtlara yayıldığını, hükümdarına kadar gittiğini ve hükümdarın kendisini sarayında kuyumcubaşı olarak görmek istediğini ve çok hediyelerle kendisini beklediğini anlattığında kuyumcu da yerini, yurdunu, dükkanını bırakıp saraya gelmiş. Onu neşeyle ve ikramla karşılayan hükümdar ona hazinedar başılığını vermiş, emanet etmiş, bakmış hekime oldu mu derken oldu demiş hekim. Yalnız cariyeyi de ona vereceksin ki cariye tamamen iyileşsin. Buna da peki demiş hükümdar, yeter ki ay yüzlüsü ölmesin diye. Ve kuyumcu ile cariye 6 ay kadar murat alıp murat vermiş dostlarım. Ve cariyenin bütün marazları da kaybolmuş ve iyileşmiş. 6 ay sonra derler ki hekim bir şerbet yapıp kuyumcuya içirdiğinde kuyumcu yavaş yavaş hastalanıp solmaya başlamış. Bunu gören cariye, yani kuyumcunun güzelliğini gittiğini gördükçe kuyumcudan soğumaya başlamış. Kuyumcudan soğumaya başlamış. Ve kuyumcu gittikçe de kötüleyerek sonunda vefat etmiş. Tabii bu bir hikaye. Hikayenin kıssası olduğu için böyle anlatılıyor. O vefat ettiğinde zaten cariyenin onunla ilgili hiçbir arzusu kalmamış. Yani çirkinliğinden ötürü soğumuş. Ve tekrar hükümdara dönüp onunla yaşamış. Şimdi Mevlana Hazretleri böyle bir hikaye yazmakla ne anlatmak istedi? Hani böyle içinde tabii etik olmayan şeyler var gibi geliyor ama anlatılmak istenen bir kıssa var. Ancak böyle hikayeli ve sembollerle anlatılıyor dostlarım. Burada Mesnevi'ye göre hükümdar ruhumuzu temsil ediyor.
O cariye ise nefsi temsil ediyor. Ruh nefse aşık oluyor. Nefs hastalandığında onu iyileştiren, o iyileştirmeye gelen maddi dış yüzeye bakan, yani maddiyatla ilgili şeylerle çözeceğini sanan hekimler de bizim bu dünyadaki mahir olmayan, yani ruhumuza hitap etmeyen, ruhumuzu görmeyen, bizi yönlendirmeyen, rahatlatmayan bir takım kişileri, belki şeyhleri, şıhları, belki uzmanları, yani ruhu dokunmayan kişileri temsil ediyorlar. Kuyumcu ise dünyayı temsil ediyor. Şimdi nefis ruhun sarayında olduğu halde nefisin gözü her zaman aşağılardadır dostlarım. Mevlana Hazretleri bunu anlatmak istiyor. O hükümdarın sarayından, yani ruhun sarayından aşağıda olan dünyaya aşık oluyor. Ve nefis dünyayla iç içe olup bütün dünyanın hazından kullandığı zaman dünyadan soğumaya başlıyor. Yani dünyanın güzelliği zaten ona görünmez olmaya başlıyor. Mahir hekim, gelen hekim mürşidi kamili temsil ediyor. Yani bizi, ruhumuzu aydınlatacak, bize olayların iç manasını anlatacak kişileri, olayları anlatıyor. Yani külli akıllı temsil ediyor. Bu akıl sayesinde tabii zaten ruh yolunu buluyor. Ve nefis dünyanın güzelliği gözlerinden silindiğinde ise tekrar ruha aşık oluyor. Nefis ruha aşık olduğu zaman nefis olurmuş dostlarım. Bizim Mesnevi hocalarımız da öyle söyler. Nefsin ruha aşık olması gerekiyor. Adem'le Havva kıssasında da Adem aklı, ruhu ve Havva da nefsi temsil ettiğinde yine onların birleşmesinden nefis şeyler oluyor. Yani insanlık doğuyor. Bu yüzden bu hikayemizin de bu kıssamızın da hissesi buydu. İnşallah dilim döndüğünce anlatabilmişimdir. İnşallah gönüllerimize bir nebze meltem rüzgarları esmiştir diyorum. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum. Pazartesi günlük vlogda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğene basmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.